O babacı ya.
Kuki ve Suzi'nin tanışma anı. <laughs> Kuki ve Suzi.
Prenses.
Bak minnoğa bak ya.
Prenses dur. Sakin ol. Sakin ol prenses. Tamam. Kız ona verdin, o uçacak şimdi. Gerçi Suzi. Gerçi Suzi hayatım bir yere kıpırdayamaz ki korkudan.
Bu böyle yalıyor musun?
Benim <laughs> kulak mememi yalamayı çok seviyor özellikle.
Valla. Ama sen yalıyormuşsun. Sen yalıyormuşsun ya. Sen yalıyormuşsun. Eşek kukiş. Bunun cinsi neydi?
Paddle.
Paddle. Yani şey miydi bu?
Maltipoluk da var biraz.
Kırma mı bu?
Melez. Hı.
Melez. Ha, melez. Allah'ım ya Rabbim ya.
En ilginci yani daha yeni aldığım için ilk aldığım günün bir gün ertesi olmuştu. Daha sonra da ilk arabama ve ilk tuvaletini yaptığı gün.
Ne oldu? E, aldığıma almadığıma.
Yani böyle benim için ben bir on gün on beş gün rahat kendimi sorguladım böyle gerçekten buna hazır mıyım diye ama alıştım Allah'tan. Onu da biraz çözmeye başladım.
Hı?
Birbirimizi tanımaya başladık yani hareketlerinden artık ben anlıyorum onun ne istediğini.
E tabii tabii anlatır.
Başta böyle sıfır tecrübeyle başlayınca zorlandım gerçekten.
Ha, peki niye bu cins?
Efendim?
Neden bu ırkı seçtin?
Neden bu ırkı seçtim? Ufak ırk daha kontrollü olacağını düşündüğüm için. Yani biraz da ben kendim normalde köpeklerden yani severdim ama her köpeğe de yaklaşmazdım. Korkardım hani böyle.
Hmm.
Tanıdığım büyük köpek bazı arkadaşlarımın köpeklerinden halen daha çekiniyorum. O yüzden hani bundan çekinmem ne bileyim diye.
Kontrolü kolay.
Kontrolü kolay dediğiniz gibi. Bir de çocuk var bizim binada çok.
Hı hı.
Yani büyük köpek belki sorun olur diye küçüğünü tercih ettim.
Ha. E, çok güzel yapmışsın.
O yüzden bir abi de bu kuş üreticisi. Ondan muhabbet kuşu tarzı böyle değişik bir hayvan istemiştim aslında. O da köpekleri vardı böyle oraya götürdü beni.
Hı.
İşte bununla biraz ilgilendim orada falan. Ondan önce köpeği kucağıma aldığımda böyle bayağı bir göz göze geldik. Yani bir on beş saniye falan. Hani içimden öyle va- içimden değil gerçi ona söyledim. Böyle dururken işte var mısın benimle on, kaç sene yaşadığını sormuştum. on beş civarı dedi. on beş seneye var mısın dedim öyle falan. Aldım gittim o şekilde yani.
Ha ne güzel.
Normal öyle dışarı çıkmak amaçlı çıkmışken bir anda köpek sahibi oldum yani.
Aa, seni seçmiş o aslında ya.
Evet yani değişik bir şey hissettiğine inanıyorum. Çünkü kimin yanında tanıdığı kimin yanına bırakırsam bırakayım ben bulunduğum ortamdan uzaklaşınca ağlıyor hemen.
Hadi ya. Ay çok tatlı ya. Eşek bak, eşeğe bak, bak, bak. Her yere dolaşıyor eşek.
Bilmiyorum yalnız kalmaya nasıl alıştıracağız ama şu an bensiz yapamıyor.
Yani sahiplerini çok bağlılar gerçekten.
Aşırı.
Ama sen hani ilk tanıştığında on beş sene var mısın?
Aynen.
Sanki evlilik teklif ediyormuş gibi değil mi yani?
Evet gerçekten öyle oldu.
<laughs> Benimle iyi günde, kötü günde hayata var mısın?
Getir. Ve sıfır bilgiyle odama aldım ve ertesi günü odada kahverengi bir <laughs> kaka parçası görünce Orada bir düşündüm böyle.
Vay be. Bur Ha.
Birkaç gün her gün yaşadım aynı şeyi. Sonra sonra alıştım ya. Balkona alıştırdım. Pedinin üstüne yapıyor şu an. Zor olmadı yani.
Ha, e tabii.
Zekiymiş Allah'tan.
Çok Allah yani evet. Kışın da e, kolaylaştırır işini.
Kışında yani yine aynı balkon olabilir. Bahçeye almayı düşünüyorum aslında. Alanı çok büyük olur da orada da çalacaklarını düşünüyorum.
Hı. Ha, çalma riski de var tabii ki.
Var evet.
Nerede oturuyorsun?
Ataşehir.
Ataşehir'de bunu evet çalarlar abi. Hırsız her yerde var yani.
Hırsız ha, hırsız zaten <laughs> gezeceği yeri bilir.
Aynen. Peki eee, verdiğin cevaplar için çok teşekkür ediyoruz. Şurada bir yirmi iki tane listemiz var ya. Şöyle bir göz gezdirsen ilk aklına çarpan ya da ya yüzde yüz bu okeydir dediğim bir şey var mı? Bunu erkek olarak düşün. Yani e, erkek erkeğe düşün. Köpekler de erkek statüsünde ya orada.
<laughs>
Hangisi?
Şimdi anladım ben bu liste olayını. Ben okuyorum.
Ha, <laughs>
<laughs> Bir de rüşvetçidir. Birine mama, diğerine meme, meme göster. Seni Fizan'a kadar takip eder.
doğru mudur?
Doğru bence.
Sence doğru mu?
Koruma dürtüsü yüksektir. Dört numara. O da doğru. Sevdiğini sahiplenirler. O da doğru. Oyun her türlü oyuna varlar. Yeter ki hareket olsun. Ya, bu da doğru bence. Her türlü oyuna varlar.
Hemen hemen hazırlar. Hemen her türlü oyuna.
Hı hı. Düzenli mama ve <laughs> yeme sevişme zamanları vardır. İki dakika duyarlar.
<laughs>
İnce de espri yapıyor.
Genelde Türk standartlarına göre biz öyle yorumlam yani doğru, öyle doğru, doğru mu?
<laughs>
Yani e, okeyliyorsun listemizi.
Evet, listenin çoğu, çoğunu okeyliyorum. Evet.
Okey, teşekkürler.